Ispanaklı patates graten yapımı için videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin. Çok lezzetli ve hafif. Öncelikle tepsi tabanı için patatesleri yarım ay şeklinde doğrayıp baharatlarını ilave edelim. Üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip güzelce harmanlayalım. Patatesler fırında pişerken haydi buyurun ıspanaklı iç harcını hazırlayalım. Tavaya sıvı yağ koyup üzerine doğranmış kuru soğanları ilave ediyoruz. Ardından sırasıyla havuçları ve kapya biberleri ekleyip en son ıspanakları döküyoruz. Üzerine tuz serpiştirip kapağını kapatıyoruz. beş dakika içinde iç harcımız hazır. Fırından çıkan patateslerin üzerine ıspanaklı iç harcını döküyoruz. Üzerine beşamel sos gezdirip tepsiye eşit şekilde dağıtıyoruz. En son kaşar rendeleyerek tekrar fırına gönderiyoruz. Üzeri nar gibi kızaracak, işte yemeğimiz hazır.